Bir elimde beş parmak, beş parmak, say bak. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Diğer elimde beş parmak, say bak, say bak, say bak. 1, 2, 3, 4, 5, 5. İki elimde 10 parmak, 10, 10, 10, 10, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10. Bakın çocuklar, bir elimde 5 parmak varmış. Tekrar sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 5. Diğer elimde de 5 parmak. 1, 2, 3, 4, 5, 5. İki elimde 10 parmak. 10, 10, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Arkadaşlar, birbirinden güzel, eğlenceli, eğitici çocuk videoları için hadi şimdi kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.